Merhabalar arkadaşlar, CryptoMan kanalından yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte internetten para kazanabileceğiniz mükemmel bir siteden bahsedeceğim. Aşağıda açıklama kısmında linkimi bırakacağım. Açıklama kısmındaki linkten giriş yapıp üye olabilirsiniz. Ayrıca bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan beğeni atıp abone olun. Bildirimleri de açarsanız videolarıma çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar açıklama kısmında bırakacağım linkten giriş yaptığınızda bu şekilde bir ekran karşılıyor sizi. İlk olarak yapmanız gereken burada cep telefonu numaranızı doğru bir şekilde yazmak. Ardından arkadaşlar elde etmek dediğinizde zaten doğrulama kodu geliyor telefonunuza ve buraya doğrulama kodunu yazıyorsunuz. Ardından şifrenizi giriyorsunuz. Tekrar şifrenizi giriyorsunuz arkadaşlar. Davetiye kodunuz zaten dolu olacak arkadaşlar. Dolu olmazsa üye olamazsınız. Şimdi üye olun dediğinizde siteye üye oluyorsunuz. Gelin şimdi sizlerle birlikte site içerisine giriş yapalım. Ardından içerikleri sizlere aktarayım. Site içerisine giriş yaptık arkadaşlar. Bu şekilde bir duyuru geldi karşımıza. Arkadaşlar site 19 Mayıs yani sadece 2 gün önce açıldı. Asgari yatırım tutarı 200 lira. Minimum çekme ise 150 lira olarak belirlenmiş. Ayrıca çekme işlemleri 1 saat içerisinde gerçekleşiyor. Ayrıca arkadaşlar sürekli olarak sipariş verdiğinizde hızlı bir şekilde daha fazla para kazanabiliyorsunuz. Şimdi gelin site içerisinde sizlere diğer bölümleri anlatayım. Arkadaşlar şimdi ilk olarak davet ödüllerinden başlıyoruz. Davet ödüllerinde benim bağlantım burada zaten arkadaşlar, açıklama kısmında bırakacağım. Açıklama kısmındaki linkten giriş yapıp üye olursanız beni de çok mutlu edersiniz. Şimdiden sizlere teşekkür ederim. Arkadaşlar ayrıca burada 3 lokasyona bölünmüş. Seviye 1, seviye 2 ve seviye 3 olarak ayrı ayrı yazılmış burada. İlk olarak burada 2 lira ödül için sadece arkadaşınızın kaydolması yeterli. Bu şekilde de para kazanabilirsiniz. 60 liraya kadar para kazanabiliyorsunuz buradan. Ayrıca burada gördüğünüz gibi davet ödülü almak için level 1 veya daha doğrusu level 0'dan direkt olarak arkadaşınız gelince ekstra %3 bonus kazanıyorsunuz. Level 1, level 2 ve level 3, level 5'e kadar burada %5 kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Level 6, 7 ve 8'de %10'a kadar kazanç elde edebiliyorsunuz. Eğer gelen arkadaşlarınız küçük bir yatırım yaparsa. Yatırım yapmasa dahi direkt olarak sadece kayıt olması sizlere 2 lira ödül kazandırıyor. Ana sayfaya geri geliyorum. Arkadaşlar nasıl para kazanılır sizlere bunu anlatayım birazcık. İlk olarak VIP 0 200 liralık bir yatırımla birlikte sizlere 0.8 TL yani günlük olarak da 8 lira veriyor arkadaşlar. Aylık 240 lira olarak geri dönüyor.
Bu arkadaşlarınızın ve referanslarınızın olmadığı bir para arkadaşlar. Referanssız, arkadaşınız gelmeden, referanslarınız olmadan bu parayı kazanabiliyorsunuz. Ayrıca VIP 1 için 600 liradan başlıyor arkadaşlar. 2.6, yani bu da 26 lira kazanç veriyor günlük olarak. VIP 2 90 lira, VIP 3 240, VIP 4 500, VIP 5 1580, VIP 6 zaten 2780, burada 5880 ve 50.000 liraya kadar para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar günlük olarak. Alt tarafa doğru iniyoruz. Arkadaşlar zaten burada gördüğünüz gibi site hakkında bilgiler vermiş. VIP satın alıp nasıl kazanacağınız konusunda sizlere bazı görevler de veriyor burada. Ayrıca arkadaşlar kayıt bonusu direkt olarak kayıt olur olmaz sizlere 40 lira bonus veriyor. Günlük giriş ödülü olarak da 1 TL para veriyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi her gün uygulamaya giriş yapın ve ana sayfada günlük 1 lira giriş ödülü talep edebilirsiniz diye yazmışlar. Yani yatırımsız bir şekilde de para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Seviye 1 yatırımlarından %10, seviye 2 yatırımlarından %4 ve seviye 3 yatırımlarından da %1 alabiliyorsunuz. Para çekmeleri ise pazartesi pazar arası 10 ile 18 arasında nakit çekim vergi harçları TL ile para çekme ücreti %10. USDT olarak da çekebilirsiniz. USDT para çekme ücreti %8 arkadaşlar. Toplam ekip yüklemesi 1 milyon TL'ye ulaştığında çekim ücretlerinden herhangi bir karşılık almıyor arkadaşlar. Ayrıca minimum para yatırma 200 lira. Minimum çekme demin de size söylemiştim 150 lira. Para çekme varış zamanı para çekme işleminden sonraki 1 saat veya en geç 24 saat içerisinde olur arkadaşlar. Ayrıca VIP 7 çip üretim hartı 30 Mayıs'ta açıldı ve 15 Haziran'da açılmış VIP 8. Müşteri hizmetleri ise pazardan pazartesiye kadar 10 ve 20 arası herhangi bir sorunuz veya bir isteğiniz olursa müşteri hizmetlerini de sorabilirsiniz. Şimdi ilk olarak şarj bölümünden nasıl şarj edeceğinizi anlatayım. Daha sonra diğer bölümlere geçelim. Arkadaşlar yeniden şarja tıkladığınızda yatırmak istediğiniz miktarı buraya yazıyorsunuz. Buradan banka kartını seçebilirsiniz. 200 lira, 600 lira, 2000, 5000, 10.000, 30.000, 50.000 veya 100.000 yatırabilirsiniz. Yatırma işleminizi USDT olarak da yapabilirsiniz. Burada zaten belli bir miktar yazılmış arkadaşlar. Burada da zaten 1 USDT 15.60 TL'ye geliyor. Bu da sizlerin en az 200 lira kadar bir miktarı yatırmanız demek arkadaşlar. Yani o da 10 dolar 15 dolar arası bir miktar.
Alt tarafa doğru iniyoruz ve arkadaşlar burada bankadan nasıl yatırım yaparsınız veya USDT olarak nasıl yatırım yaparsınız buradan da öğrenebilirsiniz. Ayrıca alt tarafta ise sizlere zaten not olarak da düşmüş nasıl yatırmanız gerektiği konusunda. Ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi yatırım bu kadar basit. Geri dönüyoruz. Çekim bölümüne geçelim. Arkadaşlar çekim bölümünde şu an ben siteye giriş yaptım ve check-in yapıp hesabıma 1 TL'mi alacağım arkadaşlar. Tıkladığımda zaten başarılı oldu ve gördüğünüz gibi 842.60 243.60 oldu arkadaşlar. Geri dönüyoruz. Buradan indirmek dediğinizde telefonunuza uygulama olarak indirebiliyorsunuz. Telefonunuzdan da bu işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz ki telefonunuza indirirseniz bu şekilde daha hızlı işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Arkadaşlar burada müşteri servisi var. Müşteri servisine de dediğim gibi saatler arasında ulaşıp onlara istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Burada da bazı VIP 0, VIP 1 ve VIP 2 burada gördüğünüz gibi satın almalar mevcut ve buradaki satın almaları alarak sizler de kazancınıza ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben şu an VIP 1 almışım ve VIP 1 olarak bana günlük geliri 26 lira arkadaşlar. Diğer bölümlere geçeceğim. Daha sonra sizlere nasıl para kazanmanız gerektiğini anlatacağım. Finans bölümüne geçiyorum. Finans bölümünde burada gördüğünüz gibi stake yapma imkanınız var arkadaşlar. Benim şu an 243 TL'm var. İstersem %5 faiz oranına bırakabilirim. Asgari 200 lira yatırabilirsiniz. Orta vadeli fonda bu da 600 liraya yatırabilirsiniz. Tabii ki burada süreleri yazmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu süreler içerisinde yatırım yaparsanız zaten günleri bittikten sonra hesabınıza paranızı tekrardan çekebilirsiniz. VIP bölümüne tıklıyorum. Arkadaşlar VIP bölümünde biraz sonra burada üretmek dediğimizde sürekli olarak sipariş vereceğiz ve 10 siparişi bitirdikten sonra 26 TL hesabımıza gelecek. Bu şekilde buradaki VIP seviyemize göre hesabımızdan paramızı aktarabileceğiz. Biraz sonra sizlerle bunu yapacağım. Ekip bölümüne geliyorum. Ekip bölümünü zaten anlatmıştık arkadaşlar. Benim bölümümde banka kartı bölümü var arkadaşlar. TRC20 USDT adresimiz var. Burada hakkımızda bölümü, app tanıtımı, müşteri servisi ve uygulamayı indirme için link. Giriş şifresinizi buradan değiştirebilirsiniz veya işlem şifrenizi yani para çekme ve yatırma işlemlerinizi buradan değiştirebilirsiniz. Burada sizlerin siteye yaptığınız yatırımlar ve çekimleriniz görünüyor arkadaşlar. Buradan da zaten şarj edebilirsiniz veya para çekme işleminizi yapabilirsiniz. Arkadaşlar ilk olarak burada önce siparişlerimizi tamamlayalım. Daha sonra çekme işlemimizi yapacağız. VIP 1 bölümüne geçiyorum.
Buradan da üretmek diyorum arkadaşlar. Ben 600 TL para yatırmıştım buraya. Ve sizlere denemek için bir tane işlem yaptım. Daha sonra bıraktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tamamlandı bölümünde bir tane olmuş. Toplam sipariş sayım 10. Buradan başlat diyorum. Ve çip üretimi başlıyor. Bana direkt olarak 2.6 para verdi arkadaşlar. Tamam dedim. Tekrar yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi param da artıyor. Burada 248.80 oldu. Tekrar başlat diyorum. Sürekli olarak bunu tekrar ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde görevlerimi tamamlamam gerekiyor. Tamamladıktan sonra çekim işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Siparişlerinizi tamamlamadan çekim işleminizi yapamıyorsunuz arkadaşlar. Her 24 saatte bir bunu tekrarlamanız gerekiyor. Ve sürekli olarak tekrar ettikçe paranızı kazanıyorsunuz. Ben şu an zaten 9 tane yaptım ve sonuncusunu yapıyorum. Zaten arkadaşlar sonuncusunu da yaptıktan sonra üretim bugün bitti diyor. Siz de görüyorsunuz zaten. Geri dönüyoruz. Buradan siparişlerimizi tamamladıktan sonra benim bölümüme gelip çekme işlemimizi yapacağız. Benim bölümüne geliyorum. Geldikten sonra buradan TRC20 USDT adresimle para çekmek istiyorum arkadaşlar ben. Onun için para çekme bölümüne tıklıyorum. Ardından TRC20 USDT adresinden çekebilirsiniz veya banka kartından çekebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki burada zaten ne yapmanız gerektiği yazmış arkadaşlar. Bunları da unutmayın lütfen. Pazartesiden pazar gününe kadar 10 ile 18 arası, yani 7/24 para çekme imkanınız var arkadaşlar. Buradan TRC20 adresimi seçmem gerekiyor. Buraya isim, gerçek isminizi yazmanız gerekiyor. İsminizi yazdıktan sonra TRC20 USDT adresinizi yazmanız lazım. TRC20 USDT adresim için Binance kullanıyorum ben. Sizler Paribu'dan veya BTC Türk'ten de işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Buradan USDT yatırım adresim bölümüne geliyorum. Yatırma USDT bölümüne geldim. Arkadaşlar buradan Tron TRC20 adresimi seçeceğim. Daha sonra buradan adresimi kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Ardından ekle dedim. Ve gördüğünüz gibi hesabım eklendi. Şimdi geri dönüyorum. Buradan cüzdan adresini seç dediğinde tıklıyorum buna. Ve gördüğünüz gibi hesabım buraya geldi. Ardından para çekmek istediğim miktarı buraya yazıyorum arkadaşlar. 267 TL vardı. Ve burada bana 15.74 USDT ödeyeceğini söylüyor. Buraya hemen siteye giriş yaparken kullandığım şifremi yazıyorum. Şifremi yazdıktan sonra göndermek diyorum arkadaşlar.
Ve başarıyla gönderildi dedi bana. Şimdi hesabıma paramın gelmesini bekleyebiliriz. Arkadaşlar, para çektikten sonra hesabımı kontrol ediyorum. Ve buradan sizlere kayıt bölümünü göstermek istiyorum. Burada para çekme bölümüne geldim. Arkadaşlar, demin sizlerle birlikte 267 lira çekmiştik ve burada başarılı yazıyor. Buradaki adresime de USDT TRC20 adresiyle çektik arkadaşlar. Hemen kontrol ettiğimde gördüğünüz gibi 15.74 USDT hesabıma sorunsuz bir şekilde geldi arkadaşlar. Site ödemesini yapıyor. Aşağıda açıklama kısmında linkimi bırakacağım. Açıklama kısmındaki linkten giriş yapıp üye olabilirsiniz. Ayrıca bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan beğeni atıp abone olun. Bildirimleri de açarsanız videolarıma çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.